Selam arkadaşlar. Dördüncü dersteyiz. Üçüncü derste HDR görmüştük. Şimdi örnek bir sahne. Bu sahne üzerinden devam edeceğiz. Vray 5'i daha iyi anlamak konusunda devam edeceğiz. Şimdi kaplama konusu var arkadaşlar. Kaplama konusu. Mesela ışıklarda 3 ana ışığın ana mantıktaki kısımlarını göstermiştik. 1, 2 ve 3'ü izleyebilirsiniz YouTube adresimizden. YouTube adresimizdeki videolarda bakıp tekrarlarını yapın. Çünkü daha iyi bir işlem yapmak için, daha iyi bir görselleştirme yapmak için videoları tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir işlemin başarılı olabilmesi için o konuda tekrar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi önceki derslerimiz neydi? Menüleri tanıyalım. Işıklar ve HDR kullanımı 1, 2, 3, Vray 5 olarak devam ediyor. Daha sonra 4. ders, şimdiki dersimizi çekeceğiz arkadaşlar. Yeri gelmişken YouTube adresimize abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı için, videoların devamı için önemli bir konu. Şimdi kaplama kısmında kaplama yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi böyle bir sahnemiz var ve sahne üzerinde biz zeminden başlayarak kaplama atmak istiyoruz diyelim. Burada örnek olarak örnekli göstereceğim ki daha iyi anlamanız için arkadaşlar. Biz ne yapmıştık? Asset Editor kısmına geldiğimizde Asset Editor'da soldaki menü bizim kaplama menümüzdü gördüğünüz gibi. Yani şu menü bizim kaplama parametrelerimizin olduğu kısım. Eğer burada da yeni bir kaplama yapmak istiyorsak artı kısmına basıp buradan materyal kısmından generic dediğimizde bize yeterli kaplamayı, yani normal bir kaplamayı verecekti. Mesela generic kaplaması, sağ tarafa geldim ve sağda da yeni yapacağım kaplamanın özelliklerini burada gösteriyor. Çok basit. Şimdi biz burada tabi genel işleyiş bakımından hazır kaplamaları kullanarak işleyişin daha hızlı olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Daha sonra yeni bir kaplama oluşturmak ilgili videomuzda tekrar kaliteli kaplama nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Şimdiki amacımız bizim hazır kaplamaları kullanarak devam etmek. Eğer bu editör size gözükmüyorsa download ederek, yani kaplamaları download etmeniz, indirmeniz gerekiyor ki ondan sonra gözüksün. Şuradaki artı simgesi kaplamaların büyüklüğünü gösterir. Daha detaylı gözükmesi için şuradaki liste halinde görünüm. Şurada da tekrar bu şekilde bir bakış açısına geliyor. Şuradaki kısımda, arama kısmında da istediğiniz kaplamayı arattırabiliyorsunuz. Hepsinden arıyor arkadaşlar. Bütün kaplamaları içerisinden arıyor. Güzel bir sistem var. Buradan istediğiniz bir kaplama tonunu, kaplama çeşidini buradan bulabilirsiniz.
Şimdi parke için bir tane kaplama seçelim. Etkili bir kaplama olabilir. İstediğiniz bir ölçüde mesela şu olabilir. Mesela şunu aldım. Buraya attım arkadaşlar. Şu kaplama çeşidi ve zemini çift tıklıyorum. Yüzeyimi seçtim. Sağa tıklıyorum. Apply to Selection dedim ve kaplamam geldi. Ama kaplamam geldi. Gördüğünüz gibi oran ve orantıya baktığımda kaplamanın küçük olduğunu görüyorum. Çünkü bir orantı yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız minyatürize bir görüntü olur ve bu profesyonelin dışında bir görüntüdür. Sağ tıklayıp Texture Position dediğimde benim çıkan araçlarım bunlar, görüyorsunuz. Bunlar ne yapıyordu? Move taşıyordu kaplamayı. Bu stretch yapıyordu. Bu işte uzatıyordu, perspektif yapıyordu. Bu da büyütüyordu gördüğünüz gibi. Ve büyütüyorum. Gördüğünüz gibi büyüttüm. Biraz daha çektim ileri. Şöyle büyüttüm. Oran orantı yapıyorum. En azından bir kendi burada oturan kişinin bir ayak basma alanına göre bir orantı yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde bir orantı sizin işinizi görecektir. Ve bunu ayarlıyorum bu şekilde. Ayarladım gördüğünüz gibi. Fena durmuyor. Yani tabi render kısmında render'da baktıktan sonra biraz daha bunun ayarını yapabiliriz. Tekrar şöyle bakalım. Bir render ekranı açmıştım buradan. Şöyle karşıdan baktığımızı düşünelim. Şöyle şekilde. Şöyle hafiften şuradan şeyi yansımayı ve parlamayı görmek istiyorum. Şöyle baktığımızda şöyle bir render alacağız ama arka tarafı da bir tuğla duvarla kapatarak veya beton duvarla farklı bir etki oluşturalım. Duvarımı seçtim arkadaşlar. Yine kaplama kısmına geldim. Buradan brick kısmına geldim yukarıdan. Bakalım neler var bricklerde. Tabi biraz doğaçlama gidiyorum çalışma sisteminde. Şu veya şu olabilir. Şunu seçelim. Tekrar bunu Apply to Selection diyorum. Geldi. Sağ tıklıyorum. Texture Position. Büyüttüm ve done diyerek bıraktım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada şu camlarım, yani şimdi ben tabi buradan render alacağım için camlarımın cam parametresinde olması gerekiyor. Yani cam kaplamasında olması gerekiyor. Bir bakalım. Damlalıkla camımı seçtim. Ayarlara geldim. Gördüğünüz gibi camım ayarlı değil. Render aldığım zaman içeriye ışık yeterince düşmeyecektir ve parlama yapmayacak, yansıma yapmayacak. Burada Natural diye isimli bir şeyimiz var. Cam kaplamamız var. Bakıyorum. Glass Natural olması lazım. Glass Window Natural şu. Bunu seçiyorum, buraya bırakıyorum. Sağa tıklıyorum. Apply to Selection diyorum. Camlarım cam oldu gördüğünüz gibi. Örnek bir render alarak devam edelim. Bakalım nasıl görünüyor arkadaşlar. Mesela iki tane kaplamayı buraya kullanmış oldum ben. Geldim buradan. Buradan da interaktif render'ı açıyorum. Devam etsin render. Bakalım nasıl görünecek. Gördüğünüz gibi şu an ışığım içeri giriyor. Kaplamam zeminde ve tuğla kaplamam da burada.
Burada bizim yapacağımız olay arkadaşlar, ilk başta ilk derste bahsettiğimiz gibi güneş ayarlarındaki sunlight'a gelip sunlight'ın değerlerine bakmak. Sunlight'ın değeri burada gördüğünüz gibi 0.25 değerinde tutmuşum bunu. Yani şöyle bir durum var. Şunu şöyle yapalım. Sunlight normalde intensity değeri 1 gelir. Yani 1 değerinde şöyledir arkadaşlar. Hafif bir takılma oldu. Bakalım. Evet, yükleme yapıyor. Yani V-Ray'in de böyle bu tür durumları var. Gördüğünüz gibi işte bazen geç algılaması gibi. Bir yaptım. Gördüğünüz gibi ışık patlamış oldu. Size multiplier 10, yani size'ın 10 olması demek gölgenin softluğu anlamına geliyor. Intensity 1 değerinde 0.5 yaptım. Gördüğünüz gibi biraz daha ışık düştü. 0.2 yaptığımda ise ışık daha da düşüp içeri karanlık bir hal aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.5 yapıyorum, bıraktım. Aynı zamanda buradaki dönüşle buradaki güneşin ayarını dik olarak veya yatay olarak değiştirme imkanına sahibim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güneşli bir gün istiyorsanız bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Buradaki değer biraz fazla görüyorsunuz. Güneşi biraz daha içeri soktuk ama 0.1 yapalım. 0.1 de biraz az oldu. 0.25 değerlerinde veya 0.30 değerlerinde çok keskin olmayacak bir şekilde bir güneşli hava oluşturabiliriz. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar gördüğünüz gibi. Size 10 değerinde, yani buradaki softluk 10 değerinde duruyor. Tabi buradaki kaplamaları atmadığımız için biraz daha patlamış görünüyor. Ayarlarda şurada kamera kısmında exposure value 11 olmuş. Biraz fazla genel aydınlatma değeri. Onu 12'de bırakarak devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tabi burada yapacağımız ayarlar da var ama şu an için 12 değeri yeterli. Işık kısmına geldiğimde ise şuradaki değeri 0.40 yaparak hafiften ışığı artırmış oldum gördüğünüz gibi. Bu tamamıyla güneşle ilgili aydınlatma arkadaşlar. Yani biz burada güneşi içeri getirerek bir aydınlatma yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Stop diyorum. Tekrar kapattım bunları. Yine kaplamalarımızdan devam edelim. Kaplama kısmında mesela şu, şu ve şu gibi malzemelerin detayları için metal kısmına geldim. Mesela hani parlak bir dikkat çekici bir şey kullanalım ki bizim işimize yarasın. Mesela şu textures kısmına gelip şunu mesela buraya bırakalım arkadaşlar. Şu. Mesela şunu seçtiğimde sağ tıklıyorum. Apply to Selection diyorum. Bu altın kaplama oldu. Şunu da buradan metalle kirli bir metal seçelim. Mesela şu olabilir. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi mesela buradaki etki, yani şuradaki etki burada tam görünmüyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada devreye giren V-Ray yardımcı araçlar kısmı. Burada mesela Spherical deyip görüyorsunuz kaplamanın bu şekilde görünmesini sağlayabilirim ben. Veya işte box diyerek, yani üzerine tam oturarak triplanar diyerek veya sphere olarak bunu tam üzerine oturtabilirim veya tek boyutlu olarak üzerine oturtabilirim gördüğünüz gibi. Bu kaplamanın bize nasıl görüneceğini gösteren bir parametre şekli. Kaplamanın tekrar geri geldim. Beton kısmını seçtim. Buradan da Concrete kısmından beton seçeceğim arkadaşlar. Buradan bir tane betonu aldım, buraya attım. Tekrar Apply Selection dedim. Tekrar geldim. Bir yardımcı araçlardan buradan bakıyorum hangisi hangi oturacak, hangisi oturacak. Gördüğünüz gibi bu oturdu tam olarak. Bu şekilde kaplamaları devam ederek hızlı bir şekilde kaplama işlemlerini bitireceğiz arkadaşlar. Yani burada istediğiniz gibi kaplama yaparak devam edebilirsiniz. Halı için fur parametresi var. Yani halı seçilirken şuradan mesela şuradan fur'u seçerek tüylü bir halı yapabilirsiniz. Onun için ayarları var arkadaşlar. Mesela buradan fur'u ekledikten sonra yani şöyle bir durum söz konusu. Şuraya fur'a geldiğinizde bu fur'la ilgili bazı ayarlar var. Yani şimdi şöyle bir render kutucuğumuzu açalım tekrar arkadaşlar. Mesela bak buradan ben buradan halı parametresinin değerlerini buradan değiştirerek ne kadar uzunluğa sahip olacağını, ne kadar sık olacağını buradan kendim belirleyebilirim. Mesela işte uzunluk kısmı 1 yaptım. İşte biraz daha uzun oldu ama gördüğünüz gibi seyrek, thickness değerleri, taper gravity değerleri, yani yatay değerleri değiştirerek güzel bir olay oluşturabilirim. Tabii şey var. Şurada işte count değeri var. İşte araya sekmesinde yani ne kadar sıklığını belirlediğiniz alan var arkadaşlar. O alanı artırarak burada daha yoğun görünmesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela metrekarede işte bu 10 değerini girerek daha sık olmasını sağladım böyle. Veya 15 yaparak. Tabii bu işlemleri render'ın en sonunda yapmanız gerekiyor. Render'ın en sonunda yaparsanız daha etkili görsel alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben hızlı bir şekilde diğer kaplamalara da kaplama atayarak devam edeceğim arkadaşlar. Bu for için kendiniz uygulamalar olarak değiştirerek, buradaki parametreleri değiştirerek bir sonuç alabilirsiniz. Güzel şeyleri var, değerleri var. Güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Güzel değerleri var. İnteraktif render'ı çalıştırarak bilgisayarınız güçlüyse eğer güzel işlemler yapabilirsiniz. Dediğim gibi V-Ray biraz bilgisayarı güçlü bir sistemlerde çalışıyor. Ama Enscape gibi, Twinmotion gibi render motorları, D5 gibi render motorları kullanırsanız D5 de biraz tabii RTX kart istiyor ama Enscape bu konuda en ideal render motoru. Çünkü bütün bilgisayarlarda rahatlıkla çalışan bir program olduğu için bu tür yaptığımız işlemleri bilgisayarınız düşük de olsa çok kaliteli bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu. Onun dışında dediğim gibi kaplamaların hızlı hallerini buradan atarak render işlemine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz kaplamaydı. Genel olarak birkaç tane kaplamayı yaparak devam ettik. Şimdi ben kaydı durdurarak diğer modellere kaplama atarak dersin devamında bakış açımızı şu şekilde bakış açısı yaparak, yani şöyle bir bakış açımızla render alıp dersi bitireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bakalım.
Nasıl görünüyor karşıdan? Tabi bu çözünürlük biraz düşük. Şöyle baktığınız gibi interaktif render yaptığı için çözünürlüğümüz biraz düşük arkadaşlar. Tabi bu halıdaki ayarları da yapacağız. Şuradaki ışıklarımız tavandaki ekstra ışıklarla beraber devam edeceğiz. Işıklara geldiğimiz kısım buradaki ışıkları yapacağız arkadaşlar. Yani bu emissive light'ı ve tavanda gizli aydınlatmayı yapıp devam edeceğiz. Şu anki kısmımız böyle. Ben dersi durduruyorum. Tekrar kaplama parametreleriyle tekrar devam edeceğiz. Birazdan görüşmek üzere inşallah. Evet arkadaşlar, ben biraz kaplama atamaya çalıştım. Renkleri tabii kendinize göre belirleyebilirsiniz. Biraz exposure değerini artırdım. Şuradaki değer arkadaşlar. Şunu 11 yaptım. Biraz karanlık duruyordu. Bu şekilde renderımız devam ediyor gördüğünüz gibi. Tabii renkleri ve diğer unsurları kendinize göre seçebilirsiniz. Bu biraz tercih meselesi. Ben biraz tabii dersin etkisiyle biraz hızlı hızlı kaplamaları atadım. Halının ayarlanması gerekiyor. Geri kalan kısımların ayarlanması gerekiyor. Tabii şurada şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela şurada exposure kısmı diye bir şeyimiz var, parametremiz var. Exposure ekliyorsunuz. Şurada highlight burn kısmı normalde V-Ray'de çok şey gelir. Nasıl diyeyim? Patlak gelir arkadaşlar. Yani şunu bir kısmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi mesela kıstığınızda exposure'u hafif de şöyle açtığınızda çok da kısmaya gerek yok. Biraz kontrastı açalım şu şekilde. Şöyle yapalım. Şöyle. Tabii benim çözünürlüğüm biraz düşük arkadaşlar. O yüzden şunu stop yapalım. Şimdi yeni gördüm çözünürlüğün düşük olduğunu. Render output kısmından bunu 1920'ye 1080 yapıyorum. 1K görüntü için ayarlarım high'da, şu CUDA kısmında, yani şuradan ayarlardan ikisi beraber render butonuna bastığımda artık daha etkili, daha yüksek çözünürlüklü bir görüntü gelecektir karşımıza. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Evet. Daha net bir görüntüyle karşı karşıyayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu highlight burn kısmı patlamaları engelliyor görüyorsunuz. Çok fazla kapattığınızda soft bir görüntü oluşuyor. Çok şöyle hafiften yapıp bunu şu şekilde biraz da kontrast değerlerini artırarak, eğer yüksek kontrast istiyorsanız, yani normalde şu durumdadır. Şöyle hafiften artırarak biraz daha etkili olmasını sağlayabilirsiniz. Aslında halı fena durmuyormuş. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi render devam ediyor. Exposure'u şöyle hafiften, çok hafiften biraz daha açtım arkadaşlar. Bu değerler zaten şey, yani ortalamanın biraz üzerindeki değerler. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir etki alarak devam ediyoruz. Diğer dersimizde ışık ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şuraya bir emissive, tavanda bir gizli ışık sekmemiz.
Duvarlarda olabilir, arka planda bir spot lamba olabilir. Onları ayarlayarak devam edebilirsiniz. Şu sehpa üzerindeki flex görüntüsü diye bir görüntü var. Onu ben araç kaplamasından Car Paint'ten ekledim. Fena görünmedi. Şurada hafiften lekeli bir kaplama çeşidi var arkadaşlar bunun üzerinde. Şunlar zaten içindeki metal kaplamalar. Metal kaplamalar atarak böyle yayılım yaptım. Şunlar cam kaplamalar arkadaşlar. Diğerleri zaten aynı. Şu beton kaplama, şu beton kaplama gibi devam eden kaplama çeşidi var. Şunu metal yapmıştık ama metal tam belli olmamış. Artık diğer derste ben onu düzeltirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ayar arkadaşlar. Görselleştirmenin sınırı yok. Detay çok fazla. Sizin detay vermeniz görselleştirmenin de süresini, detayını, gidişatını etkiliyor arkadaşlar. O yüzden sizler de işleri yaparken detaya inin, detay görseller, detay çalışmalar yaparak daha güzel çalışmalar çıkarmak için işlemlerinizi devam edin. Gördüğünüz gibi renderımız bu şekilde arkadaşlar. Diğer dersimizde ışıklandırmayı biraz daha güçlendirerek tavandan veya farklı ışık kaynaklarından aldığımız ışık çeşitleriyle daha güzel görüntü oluşturmak için çabalayacağız. Bu dersimiz bu kadar. Dersimizi beğendiyseniz beğenme butonuna yorum yapabilirsiniz. Ben renkleri doğaçlama ve hızlı bir şekilde dersin çok uzamaması için ezbere kullandım arkadaşlar. Siz örnek paletler üzerinden gidebilirsiniz. Bu şekilde bir sonuç çıktı. Tekrar diğer derste görüşmek üzere.